I never made it, but I know what it takes. I'm on
Merhaba arkadaşlar. Ee, kendimden kısaca bahsedeyim. Ben Bervan İncaz, Elektronik Mühendisliği Bölümü hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Şanlıurfalıyım. Büyük bir ihtimal aklınıza şu an çiğ köfte yapabiliyor musun tarzı bir soru gelebilir. Ama maalesef bilmiyorum. Keşke yapabilseydim. Gebze Teknik'te çok karşılaştığım bir soru bu. Bizi ne ilgilendiriyor diyorsanız da bu konuda haklısınız tabii ki de. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında Communication Society Komitesi'nde sekreterlik görevini üstlenmiştim. Ve şu anda Communication Society Komitesi'nde başkanlık adaylığımı koyduğumu söylemek isterim. Ee, seneye nasıl etkinlikler yapmak istediğimi sorarsanız ise e, geçen seneki yaptığımız etkinlikleri devam ettirmek istiyorum. Çünkü yaptığımız etkinlikler geleneksel etkinliklerdi. Ben de bu gelenekselleşmeye ayak uydurmak isterim. Ee, aynı zamanda ikinci dönem Covid on dokuzdan dolayı yapmak istediğimiz ama yapamadığımız etkinliklerimiz vardı. Bunları da yapmak istiyorum. Ee, workshoplar, teknik geziler yapmayı düşünüyorum. Sadece teknik anlamda kalmak da istemiyorum aynı zamanda. Çünkü, e, bazı arkadaşlar sadece tekniği sevmiyorlar. O yüzden eğlenceli, daha değişik etkinlikler de yapmayı istiyorum. E, diğer komitelerle, e, etkinlikler de çıkartmak istiyorum. Çünkü diğer komitelerle etkinlik yaptığımızda insanlar daha çok kaynaşıyor. Komiteler birbirini daha çok tanıyor ve daha değişik, daha güzel etkinlikler çıkabiliyor. Bundan dolayı bunları yapmak istiyorum. E, benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah, e, okulumuz için ve kulübümüz için güzel bir oylama olur. Gelen başkan da çok güzel etkinlikler çıkartabilir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, sağlıklı kalın, mutlu günler.